Merhaba arkadaşlar, kağıt iplerimi aldım ve geldim. Şimdi sizlere çanta videosu göstermeyeceğim. Çantanın nasıl yapılacağını anlatmayacağım. Çantalarımı nasıl yaptığımı anlatmak istiyorum. Nasıl malzeme kullanıyorum. Çünkü bana bunları çok soruyorsunuz. İşte elimde çile halinde satılan kağıt iplerim. Bakın farklı renkleri var. Görüyorsunuz. Laciverti, açık kremi, kırmızısı, bordosu ve her zaman kullandığım normal böyle rengi var. Şimdi hangi çantada hangi malzemeyi kullanıyorum ve nasıl kullanıyorum onları anlatmak istiyorum. Kağıt ipi ben yumuşatmıyorum. Ama yumuşatma videoları var internette. İşte ılık suyun içine çamaşır yumuşatıcısı koyup işte 1-2 dakika artık ne kadarsa bekletilip işte süzülüp kurutulup örülüyormuş. Ben hiç denemedim. Çünkü ben rahatlıkla örebiliyorum. Tek püf noktam var. Örme işim bittiği zaman çok güzel buharlı bir şekilde ütülüyorum. Bakın çok önemli. Buharlı olarak ütülüyorum. Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey koymuyorum üzerine. Gayet de güzel ütüleniyor. Tavsiye ediyorum. Videom var YouTube kanalımda. Oradan bakabilirsiniz. Bu arada faydalı bulursanız, videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Aynı zamanda RengarenkEbru Instagram sayfamdan da beni takip edebilirsiniz. Ve bir sürü çantam var görüyorsunuz etrafımda. Onları da RengarenkEbru Instagram sayfamda görebilirsiniz. Şimdi malzemelerimizi sıralayalım. Bakın bunlar dediğim gibi kağıt iplerim. Bu kağıt iplerle bu çantaları örüyorum. Evet, bu çantayı ördüm mesela. Bu çanta mesela. Bakın. Aynı zamanda bakın dedim ya, kağıt ipin çok rengi var. Bakın. Pembe pembe. Genç kızlar için çok güzel bence. Ama ben de kullanacağım bunu, kendime ördüm. Ve işte bakın çiçek çanta. Evet, bunların hepsini kendim ördüm. Yani biliyorsunuz bu kağıt ip çantalar çok pahalı satılıyorlar mağazalarda. Çok da popüler, çok çok seviliyor, beğeniliyor. Her kıyafete de uyuyor. Ama ben kendim örüyorum ve gerçekten maliyet olarak daha düşük oluyor. Ve sevdiklerinize hediye edebilirsiniz ördüğünüz çantalarınızı. Aynı zamanda da çok keyifle kullanıyorum. Çünkü kendi emeğim, yani öyle düşünüyorum. Sizlerin de bu keyfi tatmanızı istiyorum. O yüzden kanalımda bir sürü böyle çanta videoları paylaşıyorum. Şimdi gelelim. Bakın bu jüt ip ve jüt ip ve halat ipi kullanarak yaptığım bir çanta. Bakın bu şekilde. Evet, jüt ip bu. Görüyorsunuz. Tüylü tüylü böyle kaşındırıcı. Evet, bu da halat ipim. Bakın.
Ama halat ipin birkaç tane böyle şeyi var, kalınlığı var. Ben bunda en inceyi kullanıyorum. Ona dikkat edin. Bakın jüt ipin renklileri de var. Yani böyle renkli de yapabilirsiniz bunu. Bu daha böyle sağlam bir çanta, hani öyle düşünün. Bunu jüt ip ve halat ipi kullanarak yaptım. Bakın yine bu benim kanalımda ve Instagram'da Rengarenk Ebru'da en popüler çantam. İşte bu kağıt ipleri kullanarak yaptım. Bu kağıt ipleri böyle alıyorum çileyle, 60 lira kilosu, 70 lira o civarda. Ama mutlaka tabii ki de bu hale getirmeniz gerekiyor. Bunu da nasıl yapıyorsunuz? İşte belki eşiniz tutup yardımcı olur size, evde çocuğunuz falan. Ya da ne bileyim ben mesela dizlerime koyarak da onu sarabiliyorum. Ya bir şekilde bir formül buluyorsunuz. İşte gelelim şimdi şu çantaya. Bakın, inceleyin. Bunun videosunu kanalımda paylaşacağım. Nasıl yapıldığıyla ilgili. Bakın bunu da yine kağıt ip kullanıp içinden kağıt ipi geçirdim. Ve rafya. Bakın. Rafya ip de bu. Görüyorsunuz. Bunlar da 17-18 lira civarı. Rahatlıkla 3 taneden böyle bir çanta çıkabiliyor. Yapabilirsiniz. Bakın bir de bu böyle rafya ipleri var. Ya ip dediğimize bakmayın aslında. Hepsi kağıt. Bakın bu da bir kağıt. Bununla da şöyle bir taban hazırladım. Bakın şöyle güzel bir taban hazırladım. Görüyorsunuz kayık gibi. İşte bunun üzerine de büyük bir ihtimalle şu rafya ipini kullanarak ya da ne bileyim bakın böyle bir bordo böyle kağıt ipi kullanarak bir çanta yapmayı planlıyorum, tasarlıyorum. Rengarenk Ebru Instagram sayfamda bu çantayı da görebilirsiniz. Evet, bakın bu da rafya. Görüyorsunuz değil mi? Bunlar kağıt aslında, yani hani hepsi bu malzemelerin kağıt. Bana sorulan sorulardan birisi yağmur yağdı işte yırtılır mı? Hayır, yırtılmıyor. Çünkü çekiştirmedikten sonra bakın sağlam aslında. Mesela ıslandı bu, çekiştirirseniz tabii ki de deforme olur. Ama güzelce böyle kurumaya bırakırsanız belli bir süre sonra kuruduktan sonra yine eski haline dönecektir. Yani aslında yaz için çok uygun çantalar. Tabii bahar için de kullanılabilir. Kıyafetinize uyar. Çok keyifle kullanacağınız çantalar olduğunu düşünüyorum. Bakın bir sürü çeşit. En çok beğenilenlerden biri bu. Yani çok kolay örmesi de. Bunun videosu var, mutlaka bakın ve bu çantayı da yapın. Bakın bu etamin işlemeli bir çantam. Bunun kenarlarında jüt ipi kullandım. Bakın bu ipten. Ya aslında kullandığım malzemeler gerçekten bunlar. Tığ numaralarım değişiyor. Ve işte o anki zevkim değişiyor. İşte diyorum ki şöyle bir çanta yapayım ya da diyorum ki işte böyle çok daha renkli, iddialı, ne bileyim daha böyle pembe pembe canlı. Hani bu size kalmış bir şey. Kendiniz her şekilde tasarlayabilirsiniz. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Çünkü bana bu çok soruluyor, bunlarla ilgili sorular. Ben de toplu olarak cevap vermek istedim. Sizler de örün istiyorum lütfen. Beni takip ederseniz, kanalıma abone olursanız da ben çok mutlu olurum. Hoşça kalın.